Berkut Bey merhabalar, geçmiş olsun, karda kalmışsınız galiba.
Ne var lan? Ne var?
Gördük arabanızı, karda kalmışsınız, yanınıza geldik hemen.
En güzel anımızda yanımızda olmazsınız, en zor anımızda yanımıza gelirsiniz. Bayılırsınız olaya. Evet, karda kaldım.
Ünlü türkücü Berkut mahsur kaldı.
Büyük bir Avrupa turnesine başlamıştım. Ben ve benim alt grubum. Ancak başta Berlin olmak üzere Mannheim, Düsseldorf, e, efendime söyleyeyim. Bir dakika Tayfun abi, lütfen Tayfun abi.
Tayfun mu?
Merhabalar, kar yağdı, çok heyecanlıyım. Kar yağdı, kar yağdı, kar yağdı.
Tayfun abi lütfen bir röportaj verin.
Sevgiliniz mi? Beraber olduğunuz kişi mi?
Yok, benim alt grubum işte Tayfun. Farinelli Tayfun. Dans'tan aldım onu da seçmeyince. Böyle edin.
Etraf kara bürünmüş, kara bürünmüş etraf.
Tayfun abi Allah cezanı verecek. Şakacı bir insan biraz.
<laughs> Çok şakacı. Peki niye arabayla çıktınız ki bu Avrupa turnesine?
Senin Allah belanı, senin Allah belanı versin senin.
Aa, Ciguli de var sanırım konser grubunda.
Evet.
O da ne? Ciguli de orada.
Ne bu konser monser gidecektik, konsere gidecektik.
Aa, Ciguli Bey de gelmiş.
Yani nedir, ne oluyor burada?
Konsere gidiyoruz Ciguli.
Ay çok sinirli.
E, mahsur olduk buralarda kaldık. Nasıl cepi var senin?
Mahsur kaldık karda.
Abi ben paramı isterim abi. Paramı isterim ya.
Paranı...
Yandım ben ya.
Ya tamam pa... Tamam paranı vereceğim ya.
Yandım ben kardeşim ya.
Ciguli Bey al karla oyna biraz.
Tamam paranı vereceğim. Ya git arabaya otur ya.
Stres atarsın.
Ne kahvesi ne karı ya.
Karla oyna Ciguli, Ciguli.
Git arabaya otur.
Ya ne arabası abi, paramı isterim ben ya.
Paramı ver.
Ziyan oldum buralarda ya. Ne arabası, araba sürmesini bilmiyorum.
İnsan...
Hadi, hadi kızlar kar oynayalım.
Araba sürmesi kara saplanmışım, araba sürmesini de bilmiyorum, kara saplanmışım.
Hadi kızlar kar oynayalım, kar oynayalım, kar
Ka- ne kadar oldu karda kalalı Berkut Bey?
Beş gün oluyor, beş gün.
oynayalım.
Beş gündür bu kardayız.
Beş gündür.
Beş gündür kardayız, evet beş gündür. Ciguli yanında teneke peynir getirmiş, onu kemirdik. Tayfun abi muz getirmiş, yanında üç dört tane onu yedik. Çok kötü durumdayız yani. Bir de burada bana terslik yapıyorsun.
Abi paramı isterim ben ya. Paramı isterim kardeşim ya.
Ya tamam paranı vereceğim kardeşim, bin arabaya paranı vereceğim.
Sinirler gerildi.
Ya tamam alacaksın güzel kardeşim. Ciguli sen niye ne biçim adam ol?
Nedir bu senin yaptığın bana ya?
Ne diyorsun lan? Ne diyorsun?
Berkut daldı
Ne diyorsun?
Ne diyorsun?
dalacak.
Paramı isterim ben ya.
Ne diyorsun?
Kavga
Ne diyorsun?
Paramı isterim
etmeyin.
Tamam Berkut Bey, Berkut Bey.
Aa!
Ne diyorsun lan?
Paramı isterim ben ya.
Yetişin, kavga
Berkut Bey.
Vallahi ağzının ortasına vururum he.
ediyorlar. Yetişin, yapma Berkoş, yap.
Tamam Berkut. Berkut Bey.
Vallahi ağzının ortasına çakarım he.
Berkoş yapma hayatım ya.
Siz müzisyensiniz, sanatçısınız Berkut Bey.
Ciguli Bey gelin şöyle kar oynayalım.
Ya sanatını...
Kar oynayalım.
Karı ya karı.
Böyle sanat olur mu lan?
Paramı isterim abi. Paramı isterim ben ya.
Bak senin var ya. Oğlum, oğlum bak Allah belanı versin
Ya paramı isterim abi. Ne oluyor?
Aa, adam öldürüyorlar.
ağzına yüzüne vururum ben.
Aa, adam öldürüyorlar.
Abi. Ne paramı isterim abi.
Aa, Berkut'uma vuruyorlar.
Tamam tamam.
Şurada karda kalmışım, mahsur bir ekip bilinciyle çalışmak yerine kendi içimizden kircik yaratıyorsun.
Peki.
Ya bırakalım bu dargınlığı, bak ben sana bir şey söyleyeyim mi? Şeker olan.
Evet.
Vallahi bırakalım bu dargınlığı.
Bir şarkıyla barışsanız biz de
Al, al akordiyonunu burada eğlenelim seninle.
Alırım akordeonumu, alırım, çalarım, paramı senden alırım.
Aa, <laughs> Ciguli Bey akordeon.
bir konserin provasını burada yapsak Ciguli Bey.
Ya tamam paranı vereceğim güzel kardeşim. Paranı vereceğim.
Ben akordiyonu getireyim hemen.
Paranı vereceğim. Al akordiyonunu çal burada eğlenelim.
Evet, kameralar eşliğinde bir barışma yaşayalım.
Hadi koş. Hadi bakayım koş, ben senin yerim. Hadi bakayım koş.
Beş gün burada kalınca sinirleriniz bozuldu herhalde biraz.
Ya sinirler alt üst biliyor musun? Yani sıfır cinsel hayat, e, sıfır yemek, özel hayat, sıfır, hiçbir şeyimiz sıfır. Her şeyimiz.
Cinsel hayat konusunda konuşmalarını unutmuyorum. Unutmayacağım. Sonra gelirsin ama akşam.
Tayfun abi bak abimsin, sana yan gözle bakamam.
Akşam gelirsin sonra. Abi işine geldim, abi işine geldim hayatım. Allah'ın cezası ya.
<laughs> Görüyor musun size
Bir ilişkiniz var.
Hayatım yok diyor.
nasıl bir nasıl bir ekmek çıktı size?
Terbiyesiz.
Görüyorsun değil mi nasıl bir ekmek çıktı?
Evet, bir, bir ilişkiniz varmış gibi konuşuyor.
Bir arabayı basın arabaya bak.
Cinsel hayatım yok diyor ya.
Tayfun abi.
Nasıl yok ya?
Ta Tayfun abi kameraların önündeyiz.
Nasıl yok balım, nasıl yok?
Ha yaşa be, ha yaşa. Çal şu bir nazı çal ya.
Bak şimdi ben sana ne çalacağım abi.
Çal abi.
Havasına göre, havasına göre, parasına göre çalacağım abi ben.
Tamam çal abicim. Çal. Biraz rahatsız. Deli.
Arabası gitmiyor karlıktan, hepimiz ölüyoruz açlıktan. Arabası gitmiyor karlıktan, hepimiz ölüyoruz açlıktan.
Açlıktan Allah.
Sar makarayı, sar sar sar, çöz makarayı, çöz çöz
Bırak Allah'ını seversen.
Berkut Bey, siz de eşlik etseniz.
çöz, sar makarayı, sar sar sar, çöz makarayı, çöz çöz paraları.
Ay şuna bir para ver de sussun. Berkoş. Benim danslarımı da çekin kameramanlar.
E, hiçbir şey söylemiyor ama.
Biraz seni cesur kadın gördüler.
Dili.
Gördüler. Bütün alem cümlem senin sevdiler.
Gel.
Sevdiler. Hey!
Evet.
Çalgıcı karısı bilmez, esnaf karısı bilmez,
Şarkıcı karısı bilmez. Kumarcı karısı bilmez. Bilmez, bilmez.
Çalgıcı paraları esnaf karısı bilmez.
Çalgıcı karısı bilmez. Vereceğim paraları.
Ne zaman abi?
Ya çal vereceğim, eğleniyoruz ya, para sokusun araya.
Ya bu sultanat abi gitti abi.
Ay çal artık ne parası, her şeyin parası.
Abi abi.
Dans ya, dans, dans, dans.
Paralarımı istiyorum abi, paralarımı istiyorum ya.
Oğlum vallahi ağzını çakarım ben senin bak.
Ya ya bizim paralarımı istiyorum ya kardeşim.
Vallahi ağzını çakarım ha. Bir milyon dolarlık yüzüğü yakıyorum ısınmak için. Doktor Erol Bey. Karşıma Banu Alkan'ı alıp iki buçuk saat konuşacak tiniyette bir adam değilim. Bu sanat camiasının var ya, ben ta
Az sonra.